Kanalıma hoş geldiniz. Ligin bitimine ve şampiyonluğa inşallah adım adım yaklaşıyoruz. İstanbulspor Galatasaray maçıyla beraberiz. Her maç zor artık. Skor tahminim İstanbulspor bir, Galatasaray iki. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim. Maç başladı.
Başakşehir maçından tek farkla Galatasaray kaybetti. Rashica.
Hadi oğlum çak oradan.
Oliveira kaleye baktı. Oliveira, Oliveira üstten dışarıya.
Şut dışarı. Ah be Oliveira, bir uzaktan golünü izleyemedik bu sezon var ya, ona yanarım ha.
Yine Oliveira. Yine Icardi'nin pası iyi değil. Okan, Okan.
Bas be, bas be, bas be, ah ulan!
Bahia pres, top Galatasaray'a geçti. Mertens, Rashica bir vücut çalımı. Rashica direkten döndü. Raşit müdahale geldi onun topuna. Oliveira, Oliveira, Sergio Oliveira.
Aa, gol dedim be, gol dedim be, attı dedim, bu sefer attı dedim. Hem de ne gol attı dedim ama.
Üçüncü şutu maçın başından bu yana. Oliveira.
Çok güzel şut, çok az farkla yan fileler.
Torreira. Pası Rashica.
Çak artık lan! Alalım lan Kerem ya.
Okan. kırk beş artı beş.
Hadi be cimbom, hadi cimbom, hadi cimbom, hadi. Hadi cimbom, hadi.
Şimdi Kerem topu aldı. Driblingle topu taşıdı. Kerem Icardi'nin gerisine. Icardi'nin arkasına gönderdi topu. Okan ayağa kaydı.
At bunu oğlum, at bunu oğlum.
Çıkardı. Rashica top dışarıda. Bir sakatlık geçiriyor Rashica. Tugay Kaan Numanoğlu. İlk yarıda son anlar.
Penaltı.
Maçın hakemi izledi ve penaltı.
Basıyor çünkü.
Kaan Numanoğlu beyaz noktayı gösterdi. Pozisyonu izledikten sonra penaltı kararı.
Topa Rashica vuruyor, ondan sonra bir basma var.
Rashica, Luhan,
Icardi düzgün bir penaltı Icardi. Geçen haftaki gibi.
on bir.
Hadi be oğlum be.
Icardi geliyor. Icardi. Icardi gol! Mauro Icardi. Vurdu. Yandan Kerem'i sakinleştiriyor.
Hadi be oğlum.
Gol sevincinde Galatasaray oyuncular.
Kerem'e ne oldu lan? Kerem'e ne oldu?
Golü sevincini yaşıyor.
Sana ne oluyor be? Hepsi artist la.
Çok sert.
Bravo oğlum. Penaltı böyle kullanılır bak. Öğrendim penaltı kullanmayı. Labali olmazsan atarsın.
Ligdeki Muammer. Leo Dubois. Dubois'dan pas Kerem'e. Kerem önüne aldı topu. Sert gönderdi.
Gol! Gol Icardi. Dokunmasa Okan kendi kalesine.
Kerem'in ortası.
Offside. Offside var mı?
Bitiren Icardi.
Offside var mı bakalım. Sanki Icardi'nin ayağında gibi.
İlk yarının sonlarında Icardi golleri kontrol ediliyor.
Sanki Icardi'nin ayağında. Offside.
Ve gol geçerli değil. Gol geçerli değil.
Ayağındaydı abi, öndeydi ayağı.
Karar offside. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu İstanbulspor sıfır, Galatasaray bir.
Bizim penaltı penaltı mıydı bir bakacağım ne diyorlar. İkinci yarıda görüşürüz. Çok kötü top oynuyoruz.
Bir topu dışarı göndermişti.
Allah sonumuzu hayretsin.
Fernando Muslera. Kazımcan Mertens'i tercih etti.
Hadi be oğlum, hadi be oğlum, rahat bir maç izleyelim ya.
Kerem içeride. Kerem bir çalım denedi Kerem Jensen.
Adam kendine çalım atıyor ya. Kerem sahada yok.
Jensen. Torreira Berkaç'ı. Şimdi Torreira bıraktı. Mertens Jensen uzandı. Konu.
İkinci golü atmamız lazım. Kaşınıyoruz, lanet gelsin ya. Oğlum bırakın şu topu köşeye artık be.
Emirkan. Zaniolo hareketlendi. Zaniolo ceza sahasına Kerem'e. Kerem çaprazda. Kerem top dışarıda. Zaniolo yerde kalıyor. Oraya kartıyla gitti. İki oyuncu yerde. İzlemeye gidiyor. Tugay Kaan Numanoğlu.
Kırmızı kart abi, doğru karar. Böyle neye giriyorsun ya Allah'ın kırmızı.
Dedi Tugay Kaan Numanoğlu. Sarıyı iptal ettim diyor.
Tabii.
Kartın rengi değişiyor.
Allah cezanı versin be. İtalya'dan çürük çarığı getirirsen en kritik maçta seni böyle satar.
Bir topu Icardi. Kerem ceza sahasına sokuldu.
Kerem yap bir şeyler ya.
Kerem'in pası. Şimdi Icardi dışarı.
Allah ya Allah artık ne diyeyim yani, başka bir şey diyemiyorum. Penaltı noktası üzeri.
Sonuç yok. İkinci gole böyle koştu Galatasaray.
Bu kritik dakikada bunu nasıl kaçırıyorsun?
Ömer'den Onur. Uzun bir top geldi Onur'dan. Nelson topu takip ediyor. Nelson çok önemli müdahale.
Bravo Nelson, bravo Nelson.
Çok kritik müdahale. Kerem.
Sen varsın bugün sahada.
Kerem'den Barış Alper'e. Bekledi Barış Alper. Bir kez daha Kerem. Kerem geri oynadı.
Icardi gol, bitir artık ya. Ömrümüzü yediniz be. Bu dakikaya kadar beklenir mi ya?
Farkı ikiye çıkardı. Rahatlattı Galatasaray.
Bu dakikaya kadar ya öldürdünüz bizi ya.
Yine Yıldız. Ve maç bitti.
Şampiyon olacağız evet ama sezon sonunda biletinin kesilmesi gereken oyuncular var. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız, yorum yazarsanız sevinirim.
Galatasaray iki.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Lay lay lay. O cimbom.